Merhaba arkadaşlar. Bugün e, otuz dokuz bin kupa olacağım. E, Lily ile oynayayım bir maç. Canım öyle istedi. Yani inşallah ilk dörde girebiliriz. İlk dörtte de iyi kupa geliyor. Çünkü iyi kupa dediğim beş kupa yani. Şu an otuz dokuz bin dokuz yüz kupa yaptım. Video çekeyim. Ee, öyle otuz dokuz bin olayım dedim. Şimdi şurada bir Willow var. Willow bizi kolayca öldürür. Mermilerini tutturursa öldürür. Willow. Tamam. Ah, almayı unuttum. <laughs> Şu Bibi nereye atıyorum balonu ya? Şurada Colt var. Onun yanına gidelim. Buradaysa ha değilmiş. Şimdi ultiyi atmak istiyorum. Gelirse Colt. Yoksa biraz da gölge alemine gidip şey yapacağım. Heh, dur. Hoppala. He, neyse dörde girdik. Altı kupa geldi. Güzel. Arkadaşım oyunda. Lily ile devam edelim. Şurada bir şey gelmiş. Star. Bence Star hediyesinin taktiği falan da yok. Şansa bala çıkıyor. Yani sola dokunduğunda, sağa dokunduğunda, üstte dokun, sonra yüzüne dokunduğunda öyle bir şey var. Öyle taktikler yok bence. Varsa söyleyin var diye yorumlarda. Ulti dolduralım. Oha. What? Ne oluyor? Aldım mı? Hayır ya. Ah, almamış. Çok güzel, çok güzel. Bu iki almış. Güzel. Nerede? Ha, Surge. İlk ben öldüm sanırım. Evet. Daha güzel bir karakter alayım ya. Böyle pusacak karakter istemiyorum. Edgar olmaz. Edgar sakın. Gel gibi.
Bu video biraz uzun olacak. Uzun olursa ikinci bölümünü çekeriz.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bir de hareket edemiyordum. Şuradaki yüklere gidelim. O var, şuraya gidelim. O Barley, Barley ne arıyor? İyi oynuyorsa okeysin de. O şu an sıkıştı, ne yapacağım? Geber.
You made a big mistake! You want this! Yes! Watch it, nerd!
Aa, kaçırdım. Ah be, neyse güzel. Bibi'yle devam. Bibi'yle devam. Bibi'yle iyiyiz. Bu arada Bibi ile altı yüz kupa oldum.
Mister Bat wants to play!
Bir de bir şey soracağım. Radan dünya ikincisi olmuş. Artık Radan mı Hayra mı diyeceğiz yoksa hala Adonis versus Hayra devam mı? Hayır ya. Göstereyim mi?
Somebody order a knuckle sandwich?
Şurada. Bak. Tüm zamanlarda Radan. Yerele girmemi istiyorsanız bin like yerel. Pek şey yapmıyorum yani. Dünya desem patlarız. Sonra ne oldu giremedin dersiniz. Yerele girmemi istiyorsanız yüz elli like istiyorum. Tam doksan üç bin yüz yirmi altı kupa yap <laughs> yapmalıyım onun için.
Şey, böyle şey kalmasın istiyorum. Bul. Barbar kral. Kral. Bu arada Brawl Stars eskiye göre çok fazla değişti. O yüzden artık pek oynamıyorlar yani. Ya Zeta'dan adam gelemez. Hayır, nasıl olabiliyor ya? Adam trick shot attı. dokuz yüz elli kupa alalım. <laughs> İkinci bölümü gelsin bence. Çünkü kasamıyorum. Şey, ne alsam? Hmm, Kenji mi alayım ya?
Cat's out of the bag. Be here. Really? Oh, did I smell tuna?
Yük alacağım ya. Şu an en önemli şey koltuğu almak.
You aren't kidding around. I gotta start running out of lives.
Ya nasıl? Hmm, arkadaşlar ben biraz kasayım. Sonra e, arkadaşlar ben bin elli kupa um, otuz sekiz bin elli kupa yaptım. Bir, bir maç daha oynayacağım. Sonra şey videoyu kapatacağım. Çünkü on dakika olacak. Video sonra da pek izlenmiyor yani. Zaten izlenmiyor da videolarım. dört izleniyor, üç izleniyor. O da güzel. Yani yirmi beş izlenmesini istemiyorum. İzleniyor mu? İzleniyor. Teşekkürler. Abonelerim. Abone istemiyorum. Like da istemiyorum yani. Ben sadece bu işi sizler için yapmak istiyorum. Siz eğlenin diye. Nerede?
Mister Beast, Mister Beast, Mister Beast, Mister Şu. Ya nereye kaçıyorum oğlum? Ben adamın dibine gittim. Bay bay. Artı on beş. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ee, ne diyeceğimi bilemiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.